Selamun aleyküm kıymetli Müslüman din kardeşlerim. Sevda Bahçesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanal sizlere İslam dini ile ilgili en kıymetli bilgileri, duaları, hikayeleri ve daha fazlasını sunmak için var. Her geçen gün İslam'ın güzelliklerini paylaşmaya devam ediyoruz ve Allah'ın izniyle her birimiz bu yolda daha çok şey öğreneceğiz. Siz de iman yolunda yürümek, namazın hikmetini ve Allah'ın bizlere verdiği müjdeleri öğrenmek istiyorsanız hemen kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü sizlere her videoda yeni bir şey sunuyoruz. Bugünkü videomuzda namaz kılan gençlere Allah'ın verdiği büyük müjdeden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Değerli kardeşlerim, namaz İslam'ın en temel ibadetlerinden biridir. Özellikle genç yaşta namaza başlamak insana hem bu dünyada hem de ahirette büyük mükafatlar kazandırır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimizin hadislerinde genç yaşta ibadet edenlerin kıymetini defalarca vurgulamıştır. Namaz kılmak sadece bir görev değil, aynı zamanda bir ruh temizliği, kalbin huzuru ve Allah ile olan en özel bağlantımızdır. Bir gencin bu dünyada en büyük kazancı Allah'ın sevgisini kazanmaktır ve namaz bu sevgiyi elde etmenin en kısa ve en değerli yoludur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yedi sınıf insan vardır ki Allah onları hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde kendi arşının gölgesinde gölgelendirecektir. Bunlardan biri de gençliğini Allah'a ibadet ile geçiren gençtir. Düşünsenize, gençliğinizi Allah yolunda geçirdiğinizde kıyamet günü Allah'ın arşının gölgesinde serinleyecek olanlardan biri olabilirsiniz. Bu ne büyük bir müjde, ne büyük bir nimet. Genç yaşta namaz kılmak hem ahirette büyük bir mükafat hem de dünyada huzurun, bereketin ve mutluluğun kapısını açar. Her rekat, her secde Allah'a sunduğumuz bir teşekkürdür. Hayatın zor anlarında karşımıza çıkan sıkıntılarda namaz bir çıkış yoludur. Namaz kılan genç hem dünya hayatında Allah'ın yardımını hisseder hem de ahiret için büyük müjdeler kazanır. Namazın genç yaşta bizlere kazandırdığı nimetleri saymakla bitiremeyiz. Allah'ın bize verdiği bu büyük müjdeleri kaçırmamak için hemen şimdi namazı hayatımızın merkezine alalım. Unutmayın ki Allah namaz kılan gençleri çok sever ve onları ahirette büyük mükafatlarla karşılar. Eğer siz de bu tarz videolardan haberdar olmak ve iman yolunda ilerlemek istiyorsanız hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın ki bu güzel müjdeyi herkes duysun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.